İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Eymen kardeşimin ailesi, sevgili annesi, sevgili Yaren Hanım'la beraber yirmi beş Ağustos'ta kıymetli bir yardım gecesi düzenlemiştik. Orada yine bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli yüreklerimiz vardı. Bodrum'da, Türkiye'de ve uluslararası çapta çok kıymetli yardımları o gün Eymen kardeşimizin kampanyasıyla buluşturmuştuk. Hep beraber bu gece Eymen kardeşimiz için umut olacağız. Az çok demeden yardımlarınızı bekliyoruz. Yapacağınız her yardım Eymen'imizin tedaviye ulaşmasında, sağlığa kavuşmasında ve ailesiyle beraber mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmesinde çok kıymetli olacaktır.
Tüm WhatsApp gruplarınızda ve sosyal medyada hashtag Eymen için Umut etiketiyle canlı yayını paylaşarak binlerce kişiye ulaşmamıza yardım edebilirsiniz.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras da şu anda canlı yayınımıza katıldı. Birazdan kendisinin resmi hesaplarından da yine Eymen kardeşimiz için düzenlemiş olduğumuz canlı yayınımız yayınlanacak. Bu arada yine desteklerimiz gelmeye devam ediyor. Türkiye Beyaz Ay Bodrum Şubesi de beş bin Türk Lirasıyla yine kampanyamıza desteğini açıkladı.
Değerli hemşehrilerim, sadece Bodrum'dan değil, bütün Muğla'daki tabii ki Datça'dan Seydikemer'e, Fethiye'den Marmaris'e, Köyceğiz, Dalaman, Ortaca'ya, Milas'a, Menteşe'ye, Kavaklıdere'ye kadar tüm hemşehrilerimi öncelikle bu geceye davet ediyorum.
Muğla'mızın on üç ilçesinden de yoğun bir katılım bekliyoruz.
Evet.
Sizlerin burada olması bizler için son derece kıymetli. Çünkü sizler bütün Muğla'yı temsil ettiğiniz için öncelikle bütün Muğla, bütün Ege ve daha sonra bütün Türkiye'den kıymetli destekleri bu gece yanımızda hissetmek, görmek istiyoruz.
İşte bu akşam yapabilecekleriniz. Canlı yayın devam ettiği sürece tüm WhatsApp gruplarınızda ve sosyal medyada hashtag Eymen için Umut etiketiyle canlı yayını paylaşarak binlerce kişiye ulaşmamıza yardım edin.
Bodrum Fenerbahçeliler Der- Fenerbahçeliler Derneğimize arkadaşlar toplamda iki yüz bin Türk Lirası.
Sevgili Sevtap Karataş hanımefendiye beş bin Türk Lirası desteği için çok teşekkür ediyoruz.
Bodrum Sağlık Vakfımızın da öğrencisi olan Eymen'in her zaman yanındayız. Biz de az çok demeden Bodrum Galatasaray Taraftarları Derneği olarak dört yüz bin lirayla katkıda
Bravo.
Gerçekten çok kıymetli ve özel bir gecedeyiz. Eymen kardeşimize umut olmak için, hayallerinde güç olmak için burada bulunduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Değerli başkanlarım, öncelikle ilginiz ve alakanızdan dolayı Eymen kardeşimize ve ailesine desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu akşam hem Bodrum'un hem Muğla'nın e, hayırsever iş insanlarıyla, hayırsever vatandaşlarıyla beraber Eymen'e bir umut olacağız diye düşünüyorum.
Sevgili başkanlarım, e, iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun Ümit Bey.
E, gerçekten e, yaptığınız şey bence çok anlamlı ve çok büyük. Ben de bir katkıda bulunmak istiyorum. E, elli bin Türk Lirası olarak.
Çok teşekkür ediyoruz. Ümit Bey'den, B S T Production'dan elli bin Türk Lirası. Evet,
Evet, Marina Vista Otelimiz kapalı ama gönüllerimiz açık demiş. Şifa olsun, yüz bin Türk Lirası bağışlıyoruz demiş.
Bravo, bravo.
Marina Vista Otel çalışanlarımız. Evet, Batuhan Alparslan Beyefendi E S A Bodrum Spor Kulübü adına yirmi bin Türk Lirası bağış yapıyoruz demiş.
Esna Bodrum Spor Kulübü'ne, gençlerimizi yetiştiren bu güzide spor kulübümüze teşekkür ederiz.
Yine Muğla Büyükşehir Belediyesi birinci Bölge Başkanlığı personeli Adem Nesibe Cömert iki bin Türk Lirası bağışladılar. Çok teşekkürler sevgili arkadaşlar. Funda Hanım, teyzem Ayla Karhanlı adına beş bin T L bağışta bulunmak istiyoruz diyor. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bodrum Belediyesi Temizlikçileri personelimiz sevgili Murat Yakar beş bin Türk Lirası göndermiş. Çok teşekkür ederiz.
Ne güzel.
Dinç Pansiyon Bülent Gök on bin Türk Lirası bağışladı.
Evet, sağ ol. Atik Öztürk, Ortaca Dalaman Köyceğiz Muski emekçileri ve kızım Öykü adına bin Türk Lirası bağışlıyor. Allah bağışlasın Öykü'yü.
Kadar kalbi bir arada görmek benim için en güzel hediye. Bu gece umut benim adımda ama gücü sizin kalbinizde. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki sesimi duydunuz. Sizi çok seviyorum.